Merhaba arkadaşlar. Mayıs iki bin yirmi iki Kova burcunun gündeminde neler var ve akabinde gelişebilecek olaylarla ilgili öngörülerimizi yapmak ve akabinde Rumi'nin ve melek kartlarının nasihatlarını almak üzere videomuzun başındayız. Bakalım Kova burcu en haşarı çocuğu, en <laughs> yerinde duramayanlardan bir tanesi. Aklı zihni hiç durmayan, bambaşka işleyen Zodyak'ın haşarı çocuğunu Mayıs iki bin yirmi ikide şunu almak istedim. Bir şunu. Neler bekliyormuş ve akabinde gelişebilecek olaylar nelermiş bakacağız. Kartları karıştırırken arkadaşlar, e, videonun sonunda <laughs> söylediklerimi söyleyeyim dedim. Bu arada zamanda kaybetmemiş oluruz. E, eğer ki bu video, videoya uyumlandığınız takdirde videonun sonunda, oh, Asa Prensi, bir de şunu alalım. Videoya uyumlandığınız takdirde lütfen videoyu beğenmeyi, akabinde enerjisini çalıştırabilmek için alma verme dengesinden kaynaklı videoyu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum yapmayı ve akabinde abone değilseniz abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve Kova burcu eğer sizin güneş burcunuzsa veya yükselen burcunuzsa, akabinde ay burcunuz, yükselen burcunuz ve güneş burcunuzun özellikle üçünü de kombinleyip dinlerseniz sizin için çok daha geniş bir perspektiften Mayıs iki bin yirmi iki gündeminize bakma ve akabinde belki bu videoda bulamadığınız o <laughs> cevapları alma durumunuz mevzu bahis olabilir. Bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Kendim seçeceğim. Eğer zaten doğru niyetteyse içimden gelmedi onu almak. Ama almam gerekiyorsa zaten o kartı seçerim. Ee, Yay burcunda olduğu gibi. Çok enteresan biçimde. Şurası, şurası, şurası. Şimdi bir dakika dur. Seni kaybetmeyelim. Şunu bir çıkartayım. Bir dakika. Şöyle, şöyle. <laughs> Kaybetmek istemiyorum da. Gelen enerjileri. Bir dakika arkadaşlar. Durun. Şurada da bir kart var. Şöyle almak istiyorum. Sırayı bozmayacağım arkadaşlar.
Çünkü hissediyorum. Çünkü burada yoğunluk var. Sıralamayı şurada şöyle yapacağım. <laughs> Altında görüverdim ya. Bir dur bakalım mevzu neymiş tam bakacağız da. Bir teklif bekleyen, bir nasip bekleyen Kova burcu arkadaşlarım olabilir. Bu bir iş teklifi olabilir. Karşı taraftan e, duygusal bir teklif olabilir. Bakalım neler mi? Heh, neler çıkacak. Geçen dündü, evet dün mesela sırf bir miras konusu, bir iş konusu çıktı. Hangi burçlu tam hatırlamıyorum ama yok, onu almayacağım. Kapalı istiyorum ya. Kapalı düşsün istiyorum. Açık düşerse alırız, kabul ederiz. O ayrı, yapacak bir şey yok. Düşmedin. Düşüyordun ama düşmedin. <laughs> Rumileri düşürmeyi seviyorum arkadaşlar. Hikayesini daha önce anlatmışımdır. Şunu alayım. Çok istedim onu almayı. Ama bir, hah, bir tane daha diyordum. Bir tane daha düştü. Ben ilk böyle Rumi kartlarını işte görüp beğeniyordum. Dedim ki Rumi kartlarını şey yapacağım. Ne derler onu? Alacağım. Ondan sonra Rumi kartlarını karıştırırken böyle kartlar bir iki defa düştü. Bir arada da tam hatırlamıyorum ama e, arada sırada tabii ki başka video çeken işte tarot bakan arkadaşları e, o zamanlar daha öğrenme aşamasındaydım. İzliyorum. Hani nasıl yorum yapıyorlar, işte nasıl video çekiyorlar şeklinde. Bir arkadaş vardı ama hangisi tam inanın hatırlamıyorum. Sürekli düşürerek e, bir bayan arkadaştı ama ismini hatırlayamadım ya. Affetsin, kusura bakmasın. Şu aralar hiç denk gelmiyorum. Neyse, e, sürekli düşürerek yorum yapıyordu. Hiç kendi kart seçmiyordu. O aklıma geldi. Neyse. Sonra dedim ki yok ya, işte bu kadar abiyane tabirle kendimce bir soru sormuştum. Onun neticesinde o kadar güzel cevaplar geldi ki. Şimdi tarot bakarken kendinize baktığınızda, ki uzun süredir bakamıyorum zaten. Bir hocamız vardı bir ara, onun öğrenciyken onun canlı e, yayına katılmıştım. O bana nasihat, nasihat etmişti, Simastro. E, demişti Nurcancığım işte kendine uzun bir süre bakma, hani enerjiyi doğru çalıştıramazsın, işte şu an öğrencisin falan filan. Ben de bakmıyorum hocam demiştim kendisine. Ee, o zaman konduramamıştım. Yani evet gerçekten bu kadar da güzel cevaplar gelmez ki ya falan demiştim.
Sonra kartları toparladım. Rumi kartlarını toparladım. İşte o düşen kartların toparladım arkadaşlar. Sonra karıştırdım. Aynı biraz önce şu kartları yaptığım gibi aralarından karıştırdıktan sonra seçtim, koydum. Bir tanesi hariç bir tane fazladan geldi. Ek bir kart geldi arkadaşlar. Sıralamasına kadar aynı kartları seçebilir misiniz? Araya diyelim ki ekstradan sadece işte sadece şu kart geldi araya ama diğer bütün kartların sıralaması aynıydı arkadaşlar. Dedim ki aldım ve kabul ediyorum. Bundan sonra Rumi kartlarını kolay kolay kendim seçmeyeceğim. Ee, sadece düşürerek enerjisini kullanacağım dedim. O zamandan bu yana da arkadaşlar şey yapıyorum. Hmm, Rumi kartlarını hep kendim karıştırırken düşmesini bekliyorum. Düştükten sonra yani ilahi tarafından geleni alıp kabul ediyorum. Bunun hikayesi de bilmeyenler bilsin. <laughs> Neden bu sadece Rumileri düşürüyor derseniz eğer. Bakalım ya Bismillah. Kova burcu arkadaşlarımızın Mayıs iki bin yirmi iki yorumları nelermiş? Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var ve eyleme ihtiyacınızın olduğu. Düşlerinize inanın. Akıllıca, Kılıç Kralı, akıllıca plan program yapıp eyleme geçme aşamasında olduğunuz bir süreç içerisindesiniz ki değnek birlisi ve kupa prensi de bunu destekliyor arkadaşlar. Bu mevzu büyük ihtimalle uzun süredir askıda kalan hmm, yine Kılıç Kralı, evet. Eyleme geçmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu her iki türlü yoracağım. Çünkü bana bu şimdi Boğa burcu ikinci evdir arkadaşlar. İkinci ev e, para, değer, işte parayı nasıl kazandığınızla alakalı mevzulardır. Bu konu büyük ihtimalle belki işinizle alakalı yeni bir, çünkü değnek birlisi yeni bir başlangıçtan bahseder. İşte Kupa Prensi de nasipten bahseder arkadaşlar. Uzun süredir askıda bıraktığınız iki şekilde, ilk önce işten başlıyorum. Uzun süredir askıda bıraktığınız ama bir aydınlanma yaşadınız. Evet, ben bu artık bu işi yapmalıyım. İşte bu yönde bir, bir takım eylemlerde bulunmalıyım. <clears throat> Yeni projeler geliştirmeliyim dediğiniz noktada uzun süredir korkularınızla başa çıkmaya çalıştığınız ama kendinizi bu yönde aynı zamanda Tamamlandığını hissettiğiniz, yani e, maddi manevi tamamlandığını, özellikle manevi yönden tamamlandığını hissettiğiniz belki başka bir yön, başka bir durum söz konusu olabilir. Ama bununla ilgili anladığım kadarıyla Mayıs iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru belki yeni bir başlangıç adımı atmakta imtina ettiğiniz durumlarla alakalı. Belki şu an konfor alanınız var arkadaşlar. Şu an aslında keyfim de yerinde. İşte paramı da kazanıyorum aslında dediğiniz durumla ilgili bir hayal kırıklığı veya beklenmeyen ani bir durumdan kaynaklı bu durumda kendinizi sıfırlayıp yeni bir başlangıç yapma enerjisine gireceğiniz ve akabinde belki de karşınıza Kılıç Kralı gibi, belki şöyle söyleyeyim, e, hava enerjisinde olan ikizler, terazi, kova ki zaten kovadayız. Belki kendinizsiniz bu. Yeni bir yol, yeni bir yön, kendinize yeni bir yol, yeni bir te-, yön tayin edeceğiniz bir durum veya böyle bir kişiyle bir ortaklık kurabileceğiniz, bu kişiden bir teklif. Çünkü burada diyor ya, düşlerinize inanın ve Kılıç Kralı ile birlikte. Ya kendinizin düşlerinizin peşinden gideceğiniz veya sizin düşlerinize yardım edecek yine sizin gibi hava enerjisinde olan birisiyle yeni bir başlangıç yapmanız söz konusu diyebilirim. Velev ki bu durum eğer bir ilişki bazlıysa ve uzun süredir bulunduğunuz yeri her ne kadar askıda kalsa da, uykusuz geceler geçirsem de, işte ya her ailede böyle olur, her ilişkide böyle olur diye idare ettiğiniz bir süredir. Farkınızda mısınız? İlk iki kartlarda hep dokuz sembolizması var arkadaşlar. Çok enteresan bir biçimde dokuz sembolizması var. Yani dokuzuncu aydan veya dokuz aydır bu yana gelen diğer videolardan bahsediyorum. Yani diğer burçlar için çektiğimde de şu ilk iki kartta hep bir dokuz sembolizması var ama ortak tabii ki kolektif enerji olduğu içindir. Ee, dokuz aydır veya dokuzuncu aydan bu yana kadar gelen süreçte askıda kalan durumlarla ilgili Adım atmakta veya yön değiştirmekte imtina ettiğiniz süreçle ilgili şu an konfor alanınız olduğu için yön değiştirmekte veya kendinizi ön plana veya merkeze alıp yeni bir başlangıç yapma konusunda adım atmakla ilgili tereddüt yaşadığınız kişi veya kişilerle alakalı sistem sizi zorlayarak ne yazık ki sen bunu duruma gönül rızasıyla bu yola çıkmıyorsun ama senin bu yola çıkman senin için en hayırlı, en güzel durumlara ve en akıllıca durumlara vesile olacaktır diye sistem sizi hani şey gibi düşünün arkadaşlar. Bu kartta aynı zamanda e, gördüğümde hep aklıma şu gelir. Şems'in bir lafı vardır ya. Neden korkuyorsun hayatım alt üst olacak diye? Altın üstten daha iyi olmadığını nereden biliyorsun der ya. Aynı onun gibi. Hayatınızın alt üst olmasından korktuğunuz için, konfor alanınızdan çıkmaktan korktuğunuz için bir süredir bu askıda kalan süreçleri, korkularla baş etmeye çalıştığınız, konfor alanınızdan kopmaktan korktuğunuz için baş ettiğiniz, sürekli korkularla mücadele verdiğiniz bu ilişkiden, bu ya da bu durumdan, bu ortamdan sistem sizi sen gün, gönül rızasıyla hareket et, hani böyle iteklercesine sizi kuleden aşağı düşürecek ve yürü ya kulum yeniden başla diyecek bir sürecin içerisinde bulabilirsiniz. Ama bu süreç sizin için en akıllıca olacak ve yeni başlangıçlara, yeni yeşerecek durumlara, yeni nasip kapılarını açacak bir süreç olacak diyebilirim arkadaşlar. Bakalım Rumi size ne diyor diyecektim. Oldukça destekleyen kartlar geldi diyebilirim. Evet, aynen öyle. Diyor ki dinarların dörtlüsü gecikmeden uç bana ki görünmez kaleyim, artık kendine cimri olma. Artık bir ayağa kalk, kanatlarını aç ve uç. Korkma, kaybetmekten korkma. Sen zaten e, belki burada rahatta, konfor alanında olduğunu düşünüyorsun. Ama aslında sen on dörtlük yaşıyorsun hayatı. on onluk yaşamıyorsun. on dörtlük yaşıyorsun. O yüzden bak kupaların süvarisi hemen gel. Biraz önce burada mıydı? Ha bak görüyor musun? Şu.
Sana ama iş, sen bunu belki küçük olarak görüyor olabilirsin. Şu an kafanda planladığın, hayallerini kurduğun iş veya hayata yeniden başlamak, belki tek başına yeniden bir maceraya atılmak seni korkutuyor olabilir. Ama karşına gelecek olan, bak bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Şu an küçük olsa da, kupa prensi gibi gözükse de aslındaki aslında daha büyük nimetlerle, daha büyük şanslarla ödüllendirileceksin. Yalnız ay kartı ters çıkmış arkadaşlar. Korkma diyor. Ay korkulardan bahseder. Korkma. Ay gökyüzündedir, yansıda, yansıdığı suda değil. Korkma diyor sana. Korkularından ziyade niyetlerine, kendi içindeki asıl olan niyete bak. Ay nedir arkadaşlar? Duygulardır. Su duygulardır. Bunu suya yansımanız daha büyük, daha geniş gözükür. Bunu korku olarak algıladığınız takdirde, ayı, duygularınızı korkularla beslediğiniz takdirde olayları olduğundan daha büyük görürsünüz. Olayları olduğundan daha içinden çıkılmaz olarak görürsünüz. Ama ayınızı, ihtiyaçlarınızı analiz ederek, korkularınızla değil de benim ihtiyacım olan şey ne? Beni besleyen şey ne? Sorularınızı kendinize sorduğunuzda olayları büyütmek yerine kendi ihtiyaçlarınız ve sizi besleyen, büyütecek olan yöne doğru başlangıçlar yapmak veya oradan beslenmek için adımlar atmak adına çok daha net ve çok daha akıllıca kararlar vermiş olursunuz. O yüzden Ay burcunuza özellikle arkadaşlar iyi bakın. Neyden korktuğunuza ve aynı zamanda neyin size beslediğini iyi analiz edin.
O zaman çok daha ayını kontrol edebilen bir insan güneşini de çok güzel yönetir. Hava dörtlüsü dinlenme, tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Toprak yedilisi, iyi ekilmiş tohumlar, harekete geçici bir duraklama, gereksiz endişe ve toprak kraliçesi. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Toprak kraliçesi neydi? Hak ettiği değeri almaktı arkadaşlar. Kendinize, bu kadın erkek fark etmiyor. Kendinize bir süre zaman ayırıp hayatta şimdiye kadar olan sürecinizde, ama dediğim gibi işinizle, ama ilişkinizle alakalı durumda kendinize nasıl yatırım yaptığınıza bakın. Kendinize ne kadar yatırım yaptınız? Eğer her ne kadar kabuslarla mücadele etseniz de bir takım durumlarla askıda kalmış da olsanız, kendinize yaptığınız yatırımların neticesinde bollukla, bereketle ödüllendireceğiniz zaman dilimleri gelecektir. Ve Mayıs iki bin yirmi iki bu durumlara başlangıcı olacaktır Kova burcu arkadaşlar için. Dilerim yeterince aydınlatıcı olmuştur bu video sizin için. Sürçülisan ettiysek affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.